Dünyasal'dan herkese merhabalar. Vloglarla karşınızdayız. Bugün Victoria eyaletinin karasal bölgesinde, iç bölgelerinde bulunan ve çok popüler olan bir kasabadan sesleniyoruz sizlere. Burası da oranın en popüler gölü. Tarihi geçmişi var. Burası yüz yetmiş yıllık olan DAYLESFORD kasabası. Victoria eyaletinin böyle incilerinden, Melbourne şehrinden buraya iki saatte arabayla gelebiliyorsunuz. yüz on beş yüz yirmi kilometre arasında bir uzaklığı var Daylesford'un ve yapılacak bir sürü şey var. Neden insanlar buraya geliyor diyorsanız, doğası, manzarası, sessizliği, kasabanın güzelliği, yapılabilirlikleri, eğlenceleri burayı özel kılıyor. Biz sabah saatlerinde buraya ulaştık. Şöyle bir tur attık. Daha önce de gelmiştik. Buraya gelmemizin sebebi burayı çok beğenmemiz. Şehir içinden, eski binalardan ve yapılacak şeylerden bilgiler vereceğiz size kısa süre sonra. Şöyle bir bakalım neler varmış. Bu göle geldiğiniz zaman mayolarınızı ve güneş kremlerinizi getirin. Çünkü burası deniz gibi yüzebiliyorsunuz. Yani bir yasaklık yok. Balık tutan görmedim. Balık yasağının olup olmadığını bilmiyorum. Ama dalmak yasak. Bunun sebebi de gölün altında eski maden tarihine kalmış oyuklar varmış ve oralara da takılıp boğulabilirsiniz diye dalgıçlık yapamıyorsunuz. Bu da küçük bir dipnot olarak e, videomuzda olsun istiyorum. Arkada gördüğünüz birçok kişi boğulmaya mı çalışıyor bilmiyorum. Ta sesleri buraya geliyor artık. <laughs> Burak, orayı çekebiliyor musun bilmiyorum. Güldüklerine göre herhalde hayati tehlikeleri yok. Neyse, biz gezmeye başlıyoruz. Gölün etrafında doğal hayatlar var. Hemen beyaz bir ördeğimiz geldi. Bilmiyorum e, çok sık görünüyor mu burada ama beyaz, kahverengi ve siyah ördekler. Buradan birkaç manzara paylaştıktan sonra şehire geçeceğiz ve bakalım neler varmış.
Şehir merkezindeyiz. İlk olarak arkamdaki bilgi merkezine geldik. Orada daha önce de bilgiler almıştık biz. Burayı biraz tanıyoruz. Eğer gelirseniz turist bilgi merkezlerinden haritalar alabiliyorsunuz arkadaşlar. O bütün bölgeyi tanıtıyor sizlere. Buranın hemen arka tarafında biraz önce de gösterdik. Onu da video olarak atarız. Ee, postanesi var. Eski bir bina. Eski binayı postane olarak kullanmaktalar. Daylesford'da binalar eski tarihi dokuya dokunulmamış. Bazıları doğal olarak yıkılmakta, onlar da tarihe uygun şekilde restore ediliyor. Müzenin hemen yan tarafında eski modeller var. Bir postane. Şimdi diyeceksiniz böyle postane mi olur? Eskiden böyleymiş işte. Küçücük bir şey. Ve eski at arabalarından kalan tekerler. Şu anda açık olmadığı için göremiyoruz yakından. Daylesford Sunday Market, yani pazar günleri yapılan market ve çiftçilerin marketi var. Burada yazılmış. Birçok kişi buraya bu marketlere gelmek için de geliyor. Nasıl gidiyor Burak?
Vallahi abi iyi, çok güneşli.
Çok güneşli, çok sıcak değil mi?
Evet, etkiliyor yani sonuçta.
Asfalt erimiş, gördün mü biraz önce?
Gördüm. Gerçekten ilk defa yazı hissediyoruz, ilk Temmuz'da hissediyoruz. Gerçi son bir haftadır böyle de. İyi yani, güzel.
Kurak ve çok sıcak. Burayı nasıl buldun?
Abi burası muhteşem bir yer ya. Buraya zaten ilk defa gelmiyoruz. Yani birlikte bayağı bir gelmiştik. Özellikle işte gölü falan çok güzel de bu sefer yüzmedik abi burada. Ben daha önce geldiğimde bir yüzmüştüm. <laughs> Güzel yer ya.
Söylemiş.
Küçük bir kasaba. E, keyifli bir yer. Buranın daha çok springleri ünlü. Şey, e, ne deniyordu işte? Kaplıcaları ünlü.
Kaplıcaları.
Ama onlara booking yapman gerekiyor genelde de şimdi biz bakmadık zaten. Muhtemelen vardır yerde, bakmadık.
Sen zaten suyu gördüğün zaman yüzmen geliyor senin. Hemen yüzeceğim diye.
<laughs> Ya böyle yerlerde, ilginç yerlerde bir kere denemek istiyorum yüzmeyi de onun dışında çok.
Genelde atlamayı seviyorsun sen.
Evet, bir Diyarbakır <laughs> olimpiyatlarına katılmıştım var yani.
<laughs> Olimpiyatları.
<laughs>
Kasabanın tarihle ilgili bilgileri bu müzeden alabiliyorsunuz. Hemen tarihi binalara bakalım dedik. Restoranlar bile eski eski model, gördüğünüz gibi binalarla tutulmakta. Hatta arka tarafta güzel bir e, sanat ve hediyelik eşyalar satan çok eski kulübelerin e, dükkanlaştırılmış halini görüyoruz. Benim en çok sevdiğim şey bu kasabalarda arkadaşlar temizlik. İnsanlar gerçekten kasabaya bakıyor. Genel olarak pis bölgeler bulmuyorsunuz. Bakımlılar. Herhalde insanlar bu sebepten dolayı da Avustralya'nın kasabalarında yaşamayı istiyorlar diye düşünüyorum. Özellikle de emeklilikten sonra daha sakin yer arayan insanlar Daylesford gibi bölgelere geliyorlar. Hem doğasından hem şehrin özelliklerinden ve işte burada bulunan çeşitli sosyal derneklerden yararlanabiliyorlar. Burak, şu ev fiyatlarından biraz bahset bize. Nedir bunlar ya?
Abi ev fiyatları inanılmaz. Avustralya'daki ev fiyatları zaten aldı başını gitti.
Rakama bakar mısın hocam? Üç oda bir salon ya. Bu nedir ya?
Bir de yani ne kadar uzakta.
Eskidir.
Yani tabii bu kendi arasında bir şehir olmuş artık da. İnanılmaz pahalı.
Bak şu var mesela. dokuz yüz yirmi demiş.
Mesela şu an iki bin altı yüz.
Ha bak Burak, dükkan satıyorlarmış, gördün mü? Şöyle gösterelim arkadaşlara. Burası bir dükkan. yüz altmış iki bin dolar plus G S T. Plus G S T denilen K D V oluyor. Bir başka seyahat noktalarından bir yerdeyiz Daylesford'da. Burası Botanic Garden, Wombat Botanic Garden, yani bölgesel bitkilerin, ağaçların bir arada bulundurulduğu ve insanların bunları yakından izleyebildiği bir yer. Çok büyük, kolay kolay bitiremeyeceğiniz bir yer. Yani yürüyüşünüz, bütün bölgeleri gezmeniz herhalde bir iki saatinizi alacaktır.
Burası giriş yeri, car park'tayız şu anda. Arabamızı çektik. Gölge bir yer bulabilirseniz çok iyi olur yaz aylarında. Çünkü arabalar gerçekten yanıyor. Park edilebilecek bir sürü yer var. Hafta sonu gelmediğiniz sürece burada yer bulabiliyorsunuz. Arkamda bir gözlem kulesi var. Çok eski dair. Yani buradaki garden'dan önce, botanik garden'dan önce yapılmış. yüz yılın üzerinde bir geçmiş olan bir gözlem kulesi. Eskiden iletişim tabii ki, yani bu uzun zaman önce iletişim, telefon yok. Çoğu yerde telgraf bile yokken buradan mesajlaşmak için diğer kasabalarla veya diğer bölgelerle mesajlaşmak için de kullanılıyormuş. Bunun, buna benzer bir şey de şehir merkezinde Flagstaff Garden var bilirsiniz. Herhalde orada çekmiştik daha önceki videolarda. Orada da buna benzer bir şey vardı. Şimdi biz bahçeye doğru yürümeye başlıyoruz. Ve bakalım neler göreceğiz. Her birini sizlere anlatmaya çalışacağım. Aldığımız bilgilere göre burası volkanik bir bölge. Daylesford'u da Daylesford yapan aslında volkanik yapısı. Çünkü volkanik bölgelerde maden ihtimali daha yüksek oluyor. Yani değerli mineraller ve değerli metaller. Bu olduğumuz bölgede aslında eskiden bir maden bölgesiymiş. Yıllarca kullanıldıktan sonra, kullanımı bittikten kısa süre sonra da zaten devlet demiş ki burayı biz değerlendirelim. İşte iyi zaman geçirebileceğiniz bir bahçeye çevirmiş, botanik bahçesine ve biz de gezmeye devam ediyoruz. Botanik Garden'ın başka bir noktasındayız. Burası herhalde ana merkez gibi kullanılıyor. Arkamda bir sera yapılmış. Ee, serada değerli çiçekleri atmosferden korumaya çalışıyorlar. Yani bu sıcak havalarda, soğuk havalarda korunması gereken bazı çiçekler var. Dayanıklı değiller. O yüzden burada onlara göre bir atmosfer yaratılmış.